Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Alperen.
Ben de Ulaş.
Bugün sizlerle Boxheads oynayacağız. Boxheads nasıl bir oyun? Çocukluğumun oyunu.
Aynen. <laughs> Browser'dan oynamak.
Şimdi nasıl başlıyoruz?
Kooperatif herhalde.
Kooperatif.
Evet, aynen.
Aynen, sen kimsin?
Bekle. Beni şey yap. Güzel takım elbiseni.
Bu. Batman mi normal mi?
Bu.
Bu.
Diğeri.
Batman benim.
Ya üf.
Tamam, Batman.
Batman yap.
Nasıl oynadığını biliyor musun?
Bir nevi hadi bakalım.
Ben bilmiyorum.
Hatırlamıyorum çok aslında.
Ben de hatırlamıyorum. Ya oyunu hatırlıyorum. Bak, ben Batman oldum. Bakalım.
Ben neyle ateş ettiğimizi bilmemiz lazım. Neyle ateş ediyoruz?
Bilmiyorum, dur. Sen Space ateş ediyorsun. Dur.
Aynen fire falan bu. Yok. Bu ne lan? Bu gel alacağımız silahlar bu.
Aşağı indim ama.
<laughs>
<laughs> Tamam, buldum.
Ne?
Tamam, buldum. Senin Space.
Bir aşağı, iki aşağı, bir aşağı. Şey. Ha, tamam.
Sen Space'e.
Öyle mi?
Evet.
Tamam yukarı çık. Bir tane yukarı çık. Çık yukarı, ha, tamam oldu hadi.
<laughs> Tamam.
Başla.
Sen, ben ne dedim lan, ben gördüm ama. Abi benimki ateş etmiyor ama.
Bas.
Olmaz ki böyle.
Bas orada üçleri, tuşlara bas oradaki. P'ye falan bas.
C, Ö, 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 buldum, buldum.
Öyle mi?
Ö benim.
Tamam hadi.
Aa!
Oha, oha doğru onlar patlıyordu.
Ya. Abi hatırlıyor.
Kare kafa.
Vur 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 vur.
Kare kafalar, kare kafalar, kare kafalar, kare kafalar.
Ölmüyor lan.
Bu oyun browser oyunu.
Aynen.
Yani hop hop hop.
Hayır. Dur. Dur.
Oo, geberttim.
<laughs> Uzi aldım.
Aa doğru lan, paketleri alınca ben de Uzi aldım.
Sen de Uzi aldın.
Hadi bakalım. Geldi. Sen o tarafa, ben bu tarafa.
Tamam hadi. Tara. Bu leveller kolay lan.
Taramıyor ki lan.
Tık tık atıyor.
Oo.
Oha, şeytan geldi. O ateş atıyor ya.
Aynen ateş atıyor, hatırladım.
Geliyor. Ta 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 ta. Ananı attı attı attı, beni vurdu vurdu.
Oha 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 ne vuruyormuş lan o?
Oğlum atıyor. Ateş araya aldık.
O bana vurma. Aa bana vuruyor.
Sen de dedim bana vurdu yalnız. Aa, onu ben alacağım.
Oo al al al.
Aldım. Ne geldi?
Shotgun.
Vallahi mı? Sana shotgun geldi. Lan bana vuruyor. Öldürdün beni.
Aa!
Allah'ım.
<laughs>
Headshot.
Ben fark etmedim, yemin ediyorum seni.
Aynen ben onu. Abi onu yapacağım ha.
Çekil önümden, çekil. Ben de vuruyorum. Neyse ben küçük zombileri halledeyim, sen onu hallet.
Ana hala sıkıyor, bak bak nasıl sıkıyor. Oğlum bunlar çok oldu. Aaaa!
Zombileri öldür, zombileri öldür, zombileri öldür.
Kara kafalı zombileri öldür. Kara kafalı zombileri öldür. Kara kafalı zombileri öldür.
Oğlum çok sıkı lan şu.
Değil mi?
Nasıl kaçıyorum bak bak.
Sağlam oturtuyor ya.
Çok dön.
Hop. Hop hop hop.
Oğlum bak hala sıkıyor.
Hop.
Grandy geldi lan. O neymiş?
Ben şunu alıp geliyorum. Ne geldi? Shotgun. Oo.
Headshot. Ya.
Silahları nasıl değiştiriyoruz? Silah değiştirme var sanırım.
Aynen var da onu sonra bakarız.
Aa ben değiştirdim ben.
Ya al işte, ben niye değiştiremiyorum?
Aa el bombası atıyorum.
Ben niye değiştiremiyorum? Haksızlık.
El bombası atıyorum.
Aa değiştirdim lan daha demin. Neyle değiştirdim? Vallahi değiştirdim. Abi sıktığım şeyi görüyor musun sen? Değiştirdim ben.
Ben de bir şeyle değiştirdim de.
Abi çok yakından henüz. Uzaklaştır.
Bomba el bombası, el bombası.
Atma oğlum atma ben. Allah senin belanı vermesin. Ben gittim ya.
Ya doğarsa şimdidir.
Ya abi silah gidiyor.
Geber. Abi ben el bombası şey yapıyoruz.
Tamam atma. Hadi buldum ben nereye değiştirdim.
Neyle?
Şunla. Nokta tuşuyla.
Sen onları hallet, ben de şunu bir değiştirmeyi deneyeyim.
Taramıyor dedik ya, silah değiştirmek lazımmış. Aa!
Abi silah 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 silah.
Aha Grandis. Ben ne aldım bak bak.
Bana silah.
Bum. Güm.
Aa beni kurtar.
Bum. Bum. Hayır. Kendim patlatacağım lan. Bak bak bak.
Abi öleceğim.
Ölmezsin. Kaç kaç kaç. Evet. Oğlum. Cici cici. Hayır. Allah belanı, ben patladım.
Bekle oradan bomba atacağım.
Baba patlıyor.
Abi bekle bekle, neyle değiştiriyoruz?
Ben aldım ben aldım.
Silahları neyle değiştiriyoruz ya?
Bu bak bak bir sürü şey var. Uzi, pistol, Uzi, Uzi. Uzi, Uzi'm var.
Neyle değiştireceğim ben? Aha.
Neymiş?
E.
Oğlum sen ne kadar şey almışsın öyle. Adama bak lan.
Oo, abi Uzi 10 numaraymış lan.
Sömürmüş resmen. Bak bak böyle.
Abi Uzi.
Bak bak.
Bir de mermi sıkıntısı var.
Aynen lan, ben onu unutmuşum bak.
Aa shotgun tek çekiyor.
Aynen. Abi. Silahım yok.
Abi bak şimdi.
Barrel mı koyuyor? Ben patlatırım. Diyecekken öldüm. Bekle patlatırım ben. Sen döşe. Allah'ım. Ya oğlum adam gelseydi bekleseydi onu ben alırım ben.
Bak çarptırdım arkasından.
Gaaaa! Saldır. Allah belanı geliyor. O benim merhaba.
Bek.
Doymuyor ya. Allah beni vurdu.
Gebert tamam. Başka ne shotgun var elimizde.
Bende ne var?
Abi dur varili var mı?
Pistol. Benim yok.
Abi bir sonrakinde varille kapıları düşüyoruz.
Garandis var.
Tamam mı?
<laughs> Dur dur gitme oraya. Ben taktik buldum.
Hop ben bunu bal ettim ben.
Sen onu mu al zaten? Bana hiç yardıma gelme.
Abi be
Oo iki tane lan lan.
öldüm öldüm.
Vallahi mi?
Nasıl düşüyorum bak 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 bak. Patır patır. Allah kaç. Wall. Wall ne lan, duvarım var. Allah ne güzel.
Abi bize duvar ör.
Gel gel. Ya duvarlar kırılıyor.
Aynen.
Bileydim lan önümüze kurardım da. Oo güzel, tek atıyorum.
Silah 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 silah. Uzi. Uzi. Hop. Hop.
Adamları ben öldüreyim zaten. Sen bak, silah bu.
Hop hop. Hop.
Kardeş ben öldürdüm ya.
<laughs> Ya git beni öldürdü ya. Alma bari de silah alayım.
Kanka silahların gitmiyor.
Gidiyor işte.
Buradan niye gelmiyorlar?
Aa.
Ben niye seni öldürüyorum sürekli?
Abi yeter, yemin ediyorum zombilerden çok sen beni öldürdün ya.
Ama kanka arkaya dön, bak bak bana saldırmaya geliyor. Şoktan. Hep. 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 Nasıl diyorum?
Shotgun, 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 shotgun.
Bak bak gel.
Shotgun, shotgun, shotgun.
Yanıma gel yanıma. Hardcore yapacağız, yanıma gel. Sık şunu. Gördün mü nasıl sıkıyor?
Oha bende ne var ondan?
Abi o ne lan?
Oo.
Niye böyle sıkmaya başladı bu?
Oo.
GG gel buraya. Aa!
Abi beni öldürdün gene ya. Al bunu, al bunu, ben alacağım.
Hayır.
Abi tam savaş başlattım.
Ya hayır. Bak. Ya kanka yapma bak, ayıp ya. Ya ayıp ya. Tamam bir daha yapmayacağız, sözleştik.
Bekle bekle. Şunları yapmadan şey alalım. Kutu çıkmasını bekleyelim. Öl. Helal be.
Adamsın be.
Sen diğer tarafı, ben buraya. Hadi.
Silahım yok silah. Amele sümüğü gibi vuruyorum adamlara. Anam hadi.
Oğlum. Aa öldüm seni.
Ben sana sıkmadım bu sefer.
Bir kere sık.
Oğlum ben niye vuramıyorum? Gözüm daldı yemin ederim.
Tamam.
Oğlum sana çok pis vuruyorlardı lan. Adam var ya falso öyle sanki Battlefield oynuyor.
Gel gel gel.
Geliyor. Geç lan geç. Ha. Ya. Oğlum kırıyorlar ha. Allah'a.
İşte.
Şimdi sıçtık işte. Ben gidiyorum. Gidemiyorum.
Öldürdüm.
Kime?
Geliyor.
Yo ben sana dokunmadım ki. Aa uzaktan sıkınca adamı gidiyormuş lan. Abi kırıyorlar.
Mayın, mayın var.
Abi kırıyorlar.
Abi mayın var. Bak.
Abi kırıyorlar, öldüm. Onu bana bırak lan. Öldüm diyor adam var. Abi. Onu bana bırak lan.
Al.
Claymore ne lan?
Bilmiyorum.
Mayın.
Mayın koy. Şuraya mayın koydum. Hop.
Baba güm. Güm. Abi ne hale geldiler.
Geri koy. Geri koy. Hop. Seni döndü.
Gel.
Hop. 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 Hop.
Uf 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 uf.
Abi.
Bal olacak şimdi, bekle bak. Bak şu ağzı sıçtı onları. Hop. Hop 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 hop.
La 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 la. Allah belanı versin senin.
Oh!
Abi bir sürü barrel koyuyordu. Barrel koyuyordu.
Hop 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 hop.
Öldüm ya. Şunu alayım bari.
Hop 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 hop. Hepsini. Bekle bekle abi şimdi. Sakın öldürme onları.
O ne lan? Charges kendini öldürüyor.
Sakın öldürme abi.
Aynen bırak. Bekle ben de doğayım bir. O ikisi benim o zaman. Ben öldürüyorum.
Tamam al onları. Ben şurada duvar ekliyorum.
Abi gidiyor bunlar müddet sonra. Change back sana.
Bekle, oraya duvar koy.
Aa bak bak bak. Bak bak. Abi kendin patlatıyorsun. Çok iyi. Bak içine charge back koydu. Patlatıyorum, çekil. Patlatayım mı?
Oo, elimdekini görüyor musun?
O ne lan?
Abi charges ne?
Ya koyuyorum şöyle. Ben patlatıyorum bunu. Bak.
Tamam hadi şunu da öldürüyorum artık.
Ben öldürdüm zaten.
Tamam hadi gelsinler.
Gelemezler. İki tane şey gelecek şimdi. Bak şuralara da ben charges koyuyorum. Oradan da çünkü şeyler geliyor büyükler.
Şunlar gelemez şuradan bak.
Nereden?
Büyük şuradan gelemezler. Oha abi bendekini görüyor musun?
Abi bana vurdun ya. Adam bana vurdu ya. Onu bana bırak bari. Yine roket aldı ya. Abi kıl mısın?
Abi beni niye öldürdün?
Vallahi ben öldürmedim. Bak bak. Kanka şu Chargers'ın oraya gelsin. Vurma, öldürme öldürme. Öldürme lan lan.
Ya çekil çek.
Lan lan.
Çekil ya, ben öldürecektim onu.
Oğlum öldürme dedim ya. Chargers'ın oraya gelsin patlatayım diyecektim. Şöyle gelecekti, ben burada koyacaktım şöyle bu.
Hadi şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim adamlar gelemiyor.
Aynen hadi şurayı kıralım. Hayır bekle, orayı kırma, orayı kırma. Bir tane kıralım, hepsi bir yerden gelsin, buradan ağızlarına sıçarız.
Aynen de. Ben şuradaki şunu almaya çalışacağım.
Oo bak buradan ağızlarına sıçabiliyorum.
Aynen öyle yapsan o zaman. Ben de buradan şey alacağım.
Abi şuradan hepsini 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 alalım.
Hadi sen al hepsini. Abi burası varmış daha da.
Buradan alalım.
Buradan gelmediler doğru ya.
Hadi bakalım.
Abi ağzını yüzünü... Ya niye öyle şeyler yapıyorsun oğlum sen? Tam öldüreceğim adamları. Taktik bulmuşum geldi öldürdü ya. Ya manyak mısın oğlum? Bu. Aa patlamıyor.
Bakayım dur, charges var. Başka ne var? Charges.
Başlarım charges'ine.
Hadi şuraya charges koyalım.
Uzi aldım bak. Yine Uzi aldım bak.
Hepinizi öldürürüm ben.
Abi bekle bekle. Allah Allah.
Ne oldu?
Bak.
Sana mı geliyor?
Evet.
O kötü olmuş lan, birbirimize vurmamamız lazım. Oğlum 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 oğlum. Ben kaçıyorum.
Vay.
Abi vurdular.
Ağızları
Hepsini al, hepsini, bana kalmaz.
Soy Chargers. Bir soy. Ben de bir tek Chargers kaldı zaten.
Geçmem lazım, bir izin verin.
Kendimi öldürdüm orada.
Evet. Lan. Ulan yapacağını şimdi. Nasıl koşuyor lan?
Oo.
Gelin lan buraya.
Şu aralardan kaçarsam ve şunu alırsam.
Gel yazdım. Patla. Patlatacağım onu.
Oha! Grenade 80 tane mi?
Güzel güzel patlat. Aralarını at, aralarını at, aralarını at, aralarını at. Benim ağzıma sıçacağım.
Aa, ben kendimi öldüreceğim, kendimi öldüreceğim.
<laughs> Aa canımı yükselttim lan. Life up yazdı.
Öldürüyorum. Kendimi.
Oğlum bana gelecek bak, korkuyorum. Ben de grenade sandım. Claymore. Mayın. Ya Ulaş bana geliyor, tamam yeter abi, al şöyle atacaksın ya. Nerede adamlar?
Abi shotgun çok güzel ya.
Yeter bunlar size. <laughs> Üf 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 üf. Lan bana ne geliyor? Kanka bak beni patlatacaksın yeter ha. Arıyor. Etrafı mayınla kaplı. Üf bir.
Abi lan oradan beni öldürecek şimdi orada ya.
Kardeş yes geliyor. Ananı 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 nasıl patlatıyor?
Abi ooo. O abi ben Big Bang ben öldüm ya.
Ben yaptım orayı kanka, kusura bakma. Tamam geldim. Üf, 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 üf. Çok patladı lan. Ben fazla gaza geldim ya.
Şu gideyim şunları alayım da.
Bana da bırak lan. Lan bana da bırak lan.
Oo Uzi.
Roket roket. Ağzını sıçtım.
Abi dur, varil var. Şuraya varil.
Döşe lan varilleri. Bekle ben şunları pistolle öldüreceğim.
Şunu öldür de şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür abi şunu.
Hangisini?
Öldür abi, al onu abi, al onu, o patlatabiliyor şeyleri çünkü. Onu sen al.
Alamıyorum ki.
Yok mu abi silahın?
Var.
Abi öldürdüm dedi.
Ha öldü tamam. Gel döşe lan, çabuk döşe diyeceğim. Ha ben aldım Baresi. Tamam. Baresi aldım kanka. Patlatıyorum. Cüü.
May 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 may.
Of of of, patlamaya bak şimdi. Üf üf üf. Dur sakın döşeme daha fazla.
May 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 may.
Barıl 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 dedim, patladım.
May may may.
Adam dolanıyor aynı döşe döşe.
May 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 may.
Ben niye yokum lan?
Geçmiş olsun.
Abi yapacağın işe başlarım ama.
Şimdi var ya.
Hey patlatma patlamayın patlamayın patlamayın, ben lazım. Tükürdüm. Aa! Abi öldürüyorlar ya.
Onu alma lan, bana bırak bari.
Bak şimdi abi.
Şunu kayarım buradan. Claymore. Mayın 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 mayın.
<laughs>
Mayın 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 mayın. Mayın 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 mayın. Anasını öldü. Çok kötü öldü. Vol döşüyor bak bak. Hileci. Aa içinde doğdum.
Gel kendimize.
O kırıyor yalnız. O öldü lan. Aç aç duvarı aç. Lan duvarı aç, burada kaldık. Ya ulan yapacağım ya. Lan beni vuruyorsun, beni vuruyorsun, vurma.
İşte oraya aç, buradan hepsini gebertiriz.
Lan çıktı bir şey. Döndüre döndüre. Adam var ya mayınları bile patlatıyor lan manyak.
Aynen lan. O öldü.
Bitti bitti, video dursun. Zaten iyi ki durdu lan.
Merhaba arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Daha demin çektiğimiz video, yani şimdi sizin izlediğiniz video olacak bu. Teknik aksaklıklar yüzünden <laughs> yarıda kaldı, sonra öldük zaten.
Kimin yüzünden? Benim telefonum yüzünden.
Evet, şarjı bitti. Zaten uzun da video oldu, 15 dakika gibi bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bakayım. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.